Manisa Televizyonu ekranlarından mutlu günler sevgili seyirciler. Yaklaşık 2 haftalık zorunlu diyebileceğimiz bir aranın ardından, haftanın ardından programımızla yeniden birlikteyiz. Geride bıraktığımız haftada hangi haberler öne çıkmış birlikte bakacağız. İyi seyirler diliyor ve ilk haberimize geçiyorum. Sevgili seyirciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le görüşmek üzere Rusya'nın Soçi kentine gitti. Toplantıda Suriye konusu masaya yatırıldı. Suriye ile ilişkide birlikte atılan adımların büyük önem arz ettiğini belirten Cumhurbaşkanı Erdoğan, Suriye'nin barışı yine Türkiye-Rusya ilişkilerine bağlı dedi.
Постоянном контакте. Fakat sürekli temas halindeyiz. İkili ilişkilerimiz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in daveti üzerine günübirlik çalışma ziyareti kapsamında Soçi'ye gitti. Erdoğan, Soçi Uluslararası Havaalanı'nda Krasnodar Bölge Vali Yardımcısı, Soçi Belediye Başkanı, Rusya Dışişleri Bakanı Devlet Protokolü Genel Müdürü, Türkiye'nin Moskova Büyükelçisi, Novorossiysk Başkonsolosu ve Büyükelçilik personeli tarafından karşılandı. Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Putin'le Devlet Başkanlığı resmi konutunda bir araya geldi. Görüşmede Suriye konusu da gündeme geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Suriye ile ilişkide birlikte attığımız adımlar büyük önem arz ediyor. Oranın da barışı yine Türkiye-Rusya ilişkilerine bağlı dedi.
Bizim Türkiye-Rusya ilişkilerinde her geçen gün çok daha güçlenerek devam etmemizde çok büyük faydalar var. Ve tabii Suriye ile ilişkili birlikte attığımız adımlar da büyük önem arz ediyor. Oranın da barışı yine Türkiye-Rusya ilişkilerine bağlı. Ben bu ev sahipliği için çok teşekkür ediyorum.
Bu haberle bağlantılı olarak Rusya Devlet Başkanı Putin'le görüşmesi sonrasında Soçi'den dönen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan gazetecilerin sorularını yanıtladı. Amerika Birleşik Devletleri ile F-35 sorununa ilişkin konuşan Erdoğan, ya uçaklarımızı verecekler ya da parayı verecekler dedi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Soçi'deki zirvenin ardından yurda dönüşünde uçakta gazetecilerin gündeme ilişkin sorularını yanıtladı, değerlendirmelerde bulundu. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le görüşmesinde Türkiye ile Rusya arasındaki ilişkileri ve bölgesel konuları ayrıntılı şekilde ele aldıklarını ifade eden Erdoğan, hem ikili ilişkilere yeni ve güçlü bir ivme kazandırmak hem de bölgemizde yaşanan gelişmeleri ele aldıklarını söyledi.
Öte yandan gazetecilerin Amerika ile ilgili çok net ifadeler ortaya koydunuz. ABD Başkanı Biden'la G20 zirvesinde bir araya geleceğiniz bilgisi var. G20 zirvesindeki görüşmeyi Amerika-Rusya dengesinde siz nereye konumlandırıyorsunuz şeklindeki sorusuna Erdoğan, orada Sayın Biden'la yapacağımız görüşmenin boyutları nereye ulaşır göreceğiz. Mesela Brüksel'de bir görüşmemiz oldu. Şimdi ise Roma'da bir görüşme yapacağız. Belki bunları da konuşacağız. Suriye ile ilgili ABD'nin yaklaşımı ne olacak? Bunları dillendirme fırsatımız olacak. Aramızdaki askeri, siyasi, ekonomik, ticari tüm ilişkileri ele alacağız. Mesela F-35 sorunu ne olacak? 1 milyar 400 milyon dolar ödeme yapmışız. Bu ne olacak? Bunların akıbetini öğrenmemiz lazım. Biz elimizde bol para var da bunları etrafa saçan bir ülke değiliz. Bu paraları da kolay kolay kazanmadık, kazanmıyoruz. Ya uçaklarımızı verecekler ya da parayı verecekler ifadeleriyle cevap verdi.
Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın programlarıyla devam ediyoruz sevgili seyirciler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 24. dönem Adli Yargı Hakim ve Cumhuriyet Savcıları Kura töreninde konuştu. Erdoğan, yakında her ilde sulh komisyonlarını devreye alıyoruz dedi. Cumhurbaşkanı böylece yargının iş yükünü düşüren bir çözüm yolunu da hukuk sistemine kazandırmayı hedeflediklerini dile getirdi.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsü teşriflerini arz ederim. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Beştepe Millet Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen 24. dönem Adli Yargı Hakim ve Cumhuriyet Savcıları Kura törenine katıldı.
Teröristler tarafından makamında
Törende konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, yakında her ilde sulh komisyonlarını devreye sokacaklarını söyledi.
yakında her ilde sulh komisyonlarını devreye alıyoruz. Böylece külfeti azaltan, zahmeti kaldıran, yargının iş yükünü düşüren bir alternatif çözüm yolunu daha hukuk sistemimize kazandırmayı hedefliyoruz.
Türkiye genelinde toplam 21.844 hakim ve savcının görev yaptığını ifade eden Erdoğan, kura töreniyle birlikte bu sayıyı 22.950'ye yükseltmiş olacaklarını kaydetti. Erdoğan, son 19 yılda adliye kapısını adaletin kapısı haline getirmek için tarihi nitelikte birçok adım attıklarını da ifade etti.
Adliye kapısını adaletin kapısı haline getirmek için tarihi nitelikte birçok adım attık. İktidara geldiğimizde 9349 olan hakim savcı sayısını neredeyse 2,5 kat artırarak mahkemelerimizin yükünü hafiflettik. Aynı şekilde mahkeme sayısını adli yargıda %84, idari yargıda %38 çoğaltarak yargı süreçlerini hem basitleştirdik hem de hızlandırdık.
Adalet terazisinin doğru tartması kadar adaletin gecikmemesi de önemlidir diyen Cumhurbaşkanı, geciken adalet adalet değildir ifadesini kullandı.
Geciken adalet, adalet değildir. Bu ilkeden hareketle göreve geldiğimizden beri adalet mekanizmalarının etkin çalışması ve adalet sisteminin hızlı işlemesi için çaba harcıyoruz. Adalet kurumlarının modern ve fonksiyonel mekanlara kavuşturulmasına ayrıca önem ve öncelik veriyoruz.
Sevgili seyirciler, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeni yasama yılı bugün itibariyle başladı. TBMM 27. dönem 4. yasama yılı değerlendirme toplantısında konuşan Meclis Başkanı Mustafa Şentop, karma komisyonda bulunan toplam tezkere sayısını açıkladı. Ayrıca herkesin yeni anayasa konusunda mutabık olduğunu belirterek Türkiye'nin yeni anayasaya ihtiyacı vardır. Hem hukuken hem siyaseten meclis anayasayı yapacak güçtedir. Kararlı, ciddi, samimi irade olursa yeni anayasa yapılır dedi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, TBMM tören salonunda gazetecilerle 4. Yasama Yılı değerlendirme toplantısına katıldı. Şentop, 27. dönem Karma Komisyon'a 1359 dokunulmazlık tezkeresi havale edildiğini açıkladı.
Karma komisyonda bulunan toplam tezkere sayısı 1359'a ulaşmıştır.
Öte yandan Şentop, hem hukuken hem siyaseten Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin anayasaya yapacak güçte olduğunun altını çizdi.
Şunu ifade edeyim, Türkiye'nin yeni anayasaya ihtiyacı vardır. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu anayasayı yapacak güçtedir, kudrettedir. Hem hukuken hem siyaseten. Bu konuda kararlılık olursa, ciddi ve samimi bir irade olursa yeni anayasa yapılabilir.
Eğitimle devam ediyoruz sevgili seyirciler. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer lise öğrencileriyle buluştu. Öğrencileri dinleyen Bakan Özer taleplerin hızla karşılanacağını ifade etti. Ardından yaptığı açıklamada öğrencilerin okula devam oranını açıklayan Bakan Özer, Türkiye genelinde öğrencilerin okula devam oranı %95'in üzerinde dedi.
Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Ankara'nın çeşitli illerinden gelen lise öğrencileriyle bir araya geldi.
Yani memnun musunuz bu süreçten?
Bakanlıkta gerçekleşen buluşmada öğrencilerle sohbet eden Bakan Özer'e, öğrenciler de okulda ihtiyaç duydukları konularda taleplerini iletti.
Sportif Ve faaliyetler ve sosyal alandaki arkadaşlarımızla görüşmek olsun.
Görüşmenin ardından değerlendirmede bulunan Bakan Özer, okullara devam oranını açıkladı.
Okulları açık tutmak için elimizden gelen çabayı sarf edeceğiz. Sonra inşallah çeşitlendireceğiz. Kültür, sanat etkinlikleri, diğer işte öğrenme kayıpları ile ilgili her türlü destek vereceğiz. Her türlü eksikliğinizi biz karşılayabilecek güçteyiz. İmkanımız da var, bütçemiz de var. Yani. Temel eğitimde ve orta öğretimdeki devam oranı çok yüksek. %95'in üzerinde tüm Türkiye'de yani. Bu aslında şunu gösteriyor. Velilerin artık kaygısı yok. Çocukların da kaygısı yok, sizlerin de kaygısı yok. Okula gidiyorsunuz yani.
Sevgili seyirciler, Manisa İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Emre Erkuş, sosyal medya hesabından Manisa ve ilçelerinin verilerinin yer aldığı en az 2 doz aşılama tablosunu paylaştı. Tabloda Manisa'nın aşılamada mavi kategoriye çok yaklaştığı görüldü.
Manisa İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Emre Erkuş sosyal medya hesabından güzel haberi verdi. Manisa'daki ilçelerin aşılanma oranını gösteren 30 Eylül tarihli en az 2 doz COVID-19 aşısı olmuş 18 yaş ve üstü nüfus oranı tablosunu paylaştı. Tabloda Manisa'nın aşılamada mavi renge gelmesine çok az kaldığı görüldü. Müdür Erkuş hep birlikte başaracağız, haydi aşıya hashtag ile yaptığı açıklamasında Manisa olarak hedef nüfusa göre COVID-19 aşılamasında birinci dozda %90, ikinci dozda %74 olmak üzere toplam 2 milyona yakın aşılama oranına ulaşıldığını belirtti. Tabloya göre en çok aşılanan ilçe %83.9 oranla Demirci olurken en az aşılanma oranına sahip ilçe %69.7 ile Alaşehir oldu. Manisa'nın 17 ilçesinden 9 ilçesi 2 doz aşılamada %75'in üzerine çıkarak mavi kategoriye geçti. Sarı kategorideki 8 ilçede de %75'e ulaşılırsa Manisa ili 2 dozda da maviye dönmüş olacak.
Sağlıkla devam edelim sevgili seyirciler. Sonbaharın gelmesiyle grip aşısı için eczaneler hazırlıklarını tamamlarken uzmanlar toplumda gribe karşı antikor seviyesinin düştüğüne dikkat çekiyor. Manisa Eczacı Odası Yönetim Kurulu Başkanı uzman eczacı Devrim Balı da konu hakkında vatandaşları bilgilendirerek koronavirüs aşısı olan vatandaşların grip aşısı da yaptırabileceğini açıkladı.
Havaların soğumasıyla birlikte grip mevsimi geldi. Uzmanlar pandeminin başlamasından itibaren insanlarda grip virüsüne karşı bağışıklığın azaldığını belirtiyor. Öte yandan toplumda grip vakalarının artması bekleniyor.
Manisa'daki eczanelerde de grip aşısının satışı başladı. Manisalı eczacılar talebin az olmasından yakındı.
Daha çok hep Covid, Covid, Covid olduğu için insanlar çok bilgili değil ve işte grip aşısı geldi, eczanelerde çok fazla bilgisi yok.
Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Manisa Eczacı Odası Yönetim Kurulu Başkanı Uzman Eczacı Devrim Balı, vatandaşlara grip aşısı olmaları için çağrıda bulundu.
Pandemi nedeniyle son 2 yıldır grip vakaları çok azaldı. Çok ciddi sayıları düştü, aşağılara düştü. Bu şu demek, grip virüsüne karşı toplumdaki bağışıklık azaldı demek. Yani insanların vücudunda grip virüsüne karşı olan antikor seviyeleri çok düştü. Bu yıl grip vakaları çok ciddi sayıda artacak. Öyle bir beklenti var bilim kurullarında. O yüzden vatandaşlarımız grip aşılarını mutlaka yaptırmalı.
Aşı temini için vatandaşların eczanelere danışabileceğini belirten Başkan Balı, özellikle kronik hastaların grip aşısını yaptırmaları gerektiğinin altını çizdi.
Belli risk gruplarımız var. Bu hastalarımız mutlaka ve mutlaka yaptırmalı. 65 yaş üzerindeki vatandaşlar, astımı, kronik kardiyovasküler rahatsızlığı olanlar, gebeler özellikle yaptırmalı. Bağışıklık sistemi hastalığı olanlar, doğuştan gelen bir anomali bir hastalığı olanlar grip aşılarını mutlaka yaptırmalı. Pandemi önceki dönem, önceki yıllardan farklı bir şekilde ödeniyor. Eczanelere gidip konu hakkında bilgi alıp en sağlıklı bilgiyi eczacılarına danışabilirler.
Öte yandan Başkan Balı, merak edilen bir diğer konuya da açıklık getirdi. Koronavirüs aşısı olan vatandaşların grip aşısı da yaptırabileceğini açıkladı.
Halkımızda şöyle bir soru işareti var. Yani bugün korona aşısı oldum, yarın gidip grip aşısı yaptırabilir miyim ben diye. Bu arada bilim kurulunun önerisi hiçbir sıkıntı olmadığı yönünde. Yani peş peşe bu aşıların yaptırılabileceği yönünde. Grip aşılarının şöyle bir özelliği var. Grip aşılarının içindeki suş, yani grip virüsünün öldürülmüş hali geçen sene en çok toplumda en yaygın görülen grip virüsüne karşı yapılıyor ve bu her sene güncelleniyor. Geçen sene yaptırdığınız grip aşısı belki bu sene işe yaramayabilir. O yüzden her sene düzenli şekilde yaptırmasında fayda var.
Sevgili seyirciler, Milli İstihbarat Teşkilatı Suriye Kamışlı bölgesinde düzenlediği nokta operasyonda Interpol Kırmızı Bülten ve terörden arananlar listesinde kırmızı kategoriyle aranan PKK'nın Merkez Komite üyesi Haydar Varto kod adlı Engin Karaaslan'ı etkisiz hale getirdi.
Milli İstihbarat Teşkilatı PKK'ya büyük darbe vurdu. Suriye Kamışlı'da Interpol Kırmızı Bülten ve terörden arananlar listesinde kırmızı kategoriyle aranan PKK Merkez Komite üyesi Haydar Varto Kod adlı Engin Karaaslan etkisiz hale getirildi.
Edinilen bilgilere göre PKK'ya 1980'li yıllarda katılan Engin Karaaslan, 1990'lı yıllarda Suriye Şam'da Abdullah Öcalan'dan bizzat eğitim almış. 2000'li yıllarda PKK Ermenistan temsilciliği görevini üstlenmiş ve KCK Adalet Divanı üyesi olarak görev yapmış. 2019 yılından bu yana Suriye'de bulunan Karaaslan en son PKK'nın Suriye'deki en üst yürütme organı PKK Suriye Sekreteryası üyesi ve PKK-KCK Suriye Genel Sağlık Sorumlusu olarak görev alıyordu. Örgütte bulunduğu süre içerisinde Tunceli, Amanos ve Kandil'de silahlı alanda üst düzey yöneticilik ve çok sayıda eylemin planlanmasını bizzat yaptığı bilinen Karaaslan'ı MİT bu faaliyetleri doğrultusunda hedef listesine aldı. MİT'in sahadaki ajanları vasıtasıyla Suriye Kamışlı merkezli faaliyet gösterdiği tespit edilen Karaaslan, Kamışlı Haseki Anayolu üzerinde Elifero mevkiinde SİHA operasyonuyla etkisiz hale getirildi. Karaaslan'ın kaybının örgüt yöneticileri arasında yıkıma neden olduğu, bu durumun motivasyon kaybına sebep olmaması için alt kadrolardan gizlendiği öğrenildi. MİT'in yaptığı bu operasyonla bugüne değin Suriye'de en üst düzey teröristin etkisiz hale getirildiği de öğrenildi.
Manisa ile devam edelim sevgili seyirciler. Yunus Emre Belediyesi'nin bu yıl 6.sını düzenleyeceği geleneksel Yuntdağ Yağlı Pehlivan güreşleri için tüm hazırlıklar sürerken belediye personelleri cazgırlar ve davulcular eşliğinde Doğu Caddesi, Karaköy, Barbaros ve Alaybey'de esnaf ve vatandaşları 3 Ekim Pazar günü düzenlenecek organizasyona davet etti.
Nefesler 3 Ekim'de tutuluyor, atasporumuz Yunus Emre'de can buluyor.
Güreşe olan ilgiyi artırmak amacıyla Yuntdağ Yağlı Pehlivan güreşlerini gerçekleştiren Yunus Emre Belediyesi bu yılda koronavirüs tedbirlerine uyarak organizasyonun 6.sını düzenlemeye hazırlanıyor.
50'si baş pehlivan olmak üzere 14 boyda 500 pehlivan kazanmak için Ortaköy Er Meydanı'na çıkıyor.
Türkiye'nin en önemli yağlı güreş organizasyonlarından biri olan geleneksel 6. Yuntdağ Yağlı Pehlivan güreşlerine son Kırkpınar şampiyonu Ali Gürbüz başta olmak üzere İsmail Balaban, Recep Kara ve 64 baş pehlivanla birlikte yaklaşık 600 pehlivan Ortaköy Er Meydanı'nda buluşacak.
Türkiye'nin en büyük yağlı güreş organizasyon kültü. İsmail Balaban, Recep Kara,
Organizasyon öncesi yağlı güreşlerin simgesi haline gelen cazgır ve davulcular Yunus Emre Belediyesi önünde vatandaşları organizasyona davet etti.
Türkiye'nin en ünlü 64 baş pehlivanı altın kemer için yarışıyor.
Yunus Emre Belediye Başkanı Doktor Mehmet Çerçi ve Güreş Komitesi Başkanı Necip Denktaş önce vatandaşları selamladı, ardından harmandalı oynadı. Buradaki selamlamanın ardından belediye personelleri davulcu ve cazgırla birlikte Doğu Caddesi, Karaköy, Barbaros ve Alaybey'de esnafları içerisinde davetiye, lokum, kırmızı dipli mum ve broşür bulunan çanta vererek Yuntdağ Yağlı Pehlivan güreşlerine davet etti.
Yunus Emre Belediyesi'nin ev sahipliğinde ücretsiz düzenlenecek kültürel mirasımız Yağlı Pehlivan güreşlerini gelin birlikte izleyelim.
Sporla devam ediyoruz sevgili seyirciler. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Federasyon Kupası'nda şampiyonluğa uzanan Manisa Büyükşehir Belediyespor basketbol takımını ağırladı. Federasyon Kupası'nın Manisa'ya gelmiş olmasını gurur verici olarak niteleyen Başkan Ergün, bu takım bu kupayı hak etti. Sadece son maç olarak değil, daha önceki oynadığı bütün maçlarında da açık ve net bir şekilde bunu ortaya koydu ifadelerini kullandı.
Ankara'da düzenlenen Federasyon Kupası'nda şampiyonluk ipini göğüsleyen Manisa Büyükşehir Belediyespor basketbol takımı Şampiyonluk Kupası ile birlikte Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ü ziyaret etti. Ziyarette Kulüp Başkanı Mehmet Güzgülü, Basketbol Şube Sorumlusu Bora Çaylan, Baş Antrenör Ceyhun Cabadak, Genel Menajer Nihat Mala, Yönetim Kurulu üyeleri, teknik kadro ve oyuncular yer aldı. Şampiyonluk Kupası'nı Başkan Ergün'e takdim eden Kulüp Başkanı Güzgülü, nazik davet için teşekkür etti. Başkan Ergün kupa maçlarında kendilerine bu heyecanı ve gururu yaşatan tüm ekibe teşekkürlerini ileterek yeni sezonda hedeflerin lig şampiyonluğu olduğunu belirtti.
Hepinize kazasız, belasız bir sezon diliyorum. Başarılar diliyorum.
Başkan Ergün tüm ekibe 100. yılda milli mücadele döneminde Manisa kitabını da hediye etti. Kupayla hatıra fotoğrafı çektiren Başkan Ergün tüm ekibe başarılar diledi. Manisa Büyükşehir Belediyespor basketbol takımını ağırlamaktan büyük mutluluk duyduğunu dile getiren Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Manisa Büyükşehir Belediyespor'un 15 branşta 5000'e yakın sporcuya ulaştığını ifade ederek tek amacımız geleceğin sporcularını vatana millete faydalı bireyler olarak yetiştirmek olduğunu söyledi.
Tek buradaki amacımız Manisa'da yaşayan ailelerimizin, sevdiklerimizin, geleceğimiz olan evlatlarımıza, çocuklarımıza daha kendine olan özgüvenini almış, fiziksel gelişimini sağlamış, arkadaşlık duygularını pekiştirmiş ve ülkesine, vatanına, şehrine daha fayda sağlayabilir ve bu ülkeye hizmet edecek olan geleceğimiz ülkemizi daha iyi noktalarda başarıya götürebilecek bireyler yetiştirmek tek amacımız.
5 sene önce kurulan basketbol takımının başarılarıyla Manisalıları gururlandırdığını belirten Başkan Ergün, lig öncesi önemli bir prova olan Federasyon Kupası'nı Manisa'ya gelmiş olmasının gurur verici olduğunu söyledi. İnşallah lig şampiyonluğuyla taçlanır dedi.
Lig öncesi en önemli prova dediğimiz Türkiye Kupası, Federasyon Kupası'nın bugün Manisa'ya getirmiş olmanız bizim için büyük bir gurur verici hadisedir.
İlk kupayı kazandırdınız. Ben öncelikle verdiğiniz destek, güç, kuvvet, beyin, fiziksel, psikolojik her noktada bizlere heyecanı yaşattığınız için, hele hele son maçta, son çeyrekte kalpten bizleri götürme noktasına kadar kritik bir maçı yaşattığınız için teşekkür ediyorum. Bu gurur hepinizin gururu, hepinizin emeği, alın teri, katkıları var. Ümit ediyorum ki bu güzel başarınız yılın sonunda da inşallah lig şampiyonluğuyla bunu taçlandırırsınız. Tek amacım bu. Amacımız bu. Ve Manisa'da basketbolu daha altyapıdan yetişen kadrolarını daha sevme noktasında Manisa halkının çocuklarına ispat edersiniz. Öncü olursunuz. Bu destek ve katkılardan bir tanesi olacaktır. Şampiyonluklar gelip geçicidir, unutulur. Tabii ki anılır, anılarda kalır. Ama gençliğe sahip çıkma noktasında bir kere daha üzerine basa basa söylüyorum. Gelecek olan çocuklarımıza, ailemizin ufaklıklarına, Manisa'nın çocuklarına bu basketbolu sevdirmek ve gelişimini artırmak tek amacımız.
Federasyon Kupa maçında istenmeyen bir sakatlığın söz konusu olduğunu belirten Başkan Ergün, Mustafa Baki Görür'e geçmiş olsun dileklerini iletti.
Kulüp olarak biz üzerimize düşen neyse her zaman sporcu kardeşlerimizin hep yanında olduk. Onun da yanında olduğumuzun bilinmesini istiyorum. Elimizden ne geliyorsa bu katkı içerisinde de her zaman gereğini yaparız. O açıdan kendisine de geçmiş olsun diyorum.
Başkan Ergün konuşmasının sonunda Manisa Büyükşehir Belediyespor Basketbol takımının Federasyon Kupası'nı hak ettiğini dile getirdi.
Bu takım bu kupayı hak etti. Sadece son maç olarak değil, daha önceki oynadığı bütün maçlarında da açık ve net bir şekilde bunu ortaya koydu. Ben Allah hepinizin yardımcısı olsun diyorum. Kazasız belasız bir sezon diliyorum. Emekleriniz için, bu başlangıçlar için teşekkür ediyorum. Evet. Teşekkür ediyoruz her şey için.
Sevgili seyirciler, üst üste ikinci kez Avrupa şampiyonu olarak Türkiye'ye büyük gurur yaşatan Ampute Milli Futbol Takımı Manisa'daydı. Protokol ziyaretleri gerçekleştiren Avrupa Fatihi, Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ü de ziyaret etti.
Ampute Milli Futbol Takımı kamp yaptığı otelde kendilerini ziyaret eden Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e Avrupa Şampiyonası'nda şampiyonluk sözü vermişti. Kazanılan büyük zaferin ardından sporcular ve teknik direktör Osman Çakmak, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ü ziyaret ederek şampiyonluk sevincini paylaştı.
Böyle gelsin. Hoş geldiniz. Merhaba, merhaba.
Türk milletinin göğsünü kabartan Ampute Milli Futbol Takımı'nın teknik direktörü Osman Çakmak, kampta kendilerini ziyaret eden Başkan Ergün'e kendisini ziyaret edeceklerinin sözünü verdiklerini hatırlattı. Verdiğimiz sözü tuttuk dedi.
Sağ olsun biz kamptayken Afyon'da son rötuşları yaparken Sayın Başkanımız akşam otele geldiğinde tüm takımla beraber sohbet etmesi. Çocuklar zor günlerden geçiyoruz. Sizden bir isteğimiz var. Şampiyon olarak gidiyorsunuz, şampiyon olarak gelin. Biz de söz başkanım, biz ona göre çalışıyoruz. Şampiyon olarak geldiğinizde inşallah Manisa'da sizleri bekliyorum. Gerekirse dedi ben havaalanına gelirim ama Manisa'ya gelmeniz, oradaki arkadaşlarla bir araya gelmeniz bizi mutlu eder. Biz de bugün söz verdiğimiz gibi Allah vermiş olduğumuz sözlerini hep yerine getirmeyi nasip etsin.
Amin.
Ve Manisa Büyükşehir Belediye Başkanlığımızla Cengiz Başkanım'la beraberiz. Takımım, federasyonum ve şahsım adına çok teşekkür ediyorum.
Hedeflerinin 2022 Dünya Kupası'nda şampiyonluk olduğunu dile getiren Ampute Milli Futbol Takımı Kaptanı Bülent Çetin, bu branşta en iyi olduklarını tüm dünyaya göstermek istediklerini söyledi.
Kampta başkanımız bizleri ziyaret ettiğinde kendisine söz vermiştik. Başkanımıza ve tüm halkımıza sözümüzü yerine getirdiğimiz için çok mutluyuz. Takım arkadaşlarım da aynı şekilde. Avrupa Şampiyonası'nı kazasız belasız atlattık. Sonunda şampiyonluğu aldık. Şimdi yeni bir hedefimiz var. 2022 Dünya Kupası. O bir fragmandı Avrupa Şampiyonası bizim için. Şimdi yeni film başlıyor. İnşallah gerçek filmi 2022 Dünya Kupası'nda ülkemizde yapılacak. Orada da şampiyonluğa ulaşarak bu branşta dünyanın en iyisi olduğumuzu göstermek istiyoruz. Başkanımıza söz verdiğimiz gibi kupayı da makamına getirdik. Kendisine de çok teşekkür ederiz.
Ampute Milli Futbol Takımı'nda forma giyen Köprübaşılı Rahmi Özcan ise duygularını şu ifadelerle paylaştı.
Manisalı olmanın gururunu ve onurunu bugün tekrar yaşadığım, yaşattığı için de başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Buradaki buralı olmaması bile spor yatırımlarının hepsini biliyorum. Allah sizin gibi spor sever yöneticilerimizi daha da sayısını artırsın inşallah. Allah sizden razı olsun.
Takımın elde ettiği başarının Türk milletinin göğsünü kabarttığını dile getiren Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün ise şampiyon takıma teşekkür etti.
Her zaman sporun yanında olduk.
Sporun içinde hayatımızı geçirdik. Önemli olan ailelerimizin çocuklarına, yani çocuklarımız nedir? Geleceğimiz. Bunların kendilerine olan özgüvenini kazanmış, fiziki gelişimini sağlamış, arkadaşlık, kardeşlik bağlarını kuvvetlendirmiş, sonuçta beynen hazır hale gelmiş bireyler haline getirmek. Amaç bu. Spor bunun bir vesile konu. O açıdan biz de bugün 5000'e yakın çocuğumuzu yaz okullarımızda, kış okullarımızda artı lisans altında bu 15 branşta eğitimlerini verdirmeye çalışıyoruz. Atatürk'ün bize emanet ettiği bu cumhuriyeti daha sağlam temellerde geliştirecek bireyler haline getirebilmemiz. Tabii ki sizin kazandırdığınız şampiyonunun da çok önemli bir güne geliyor. Gaziler Günü vesilesiyle. O da ayrı bir anlam ifade etti. Ben hepinizden tekrar hem geldiğiniz için, hem burada olduğunuz için, hem bizlere, şehrimize, Türkiye'ye, halkımıza, vatandaşımıza bize bu şampiyonluğu hediye ettiğiniz için Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Başkan Ergün sporcuları tek tek kutlayarak 100. yılında Milli Mücadele döneminde Manisa kitabı, Mesir Macunu ve Cumhuriyet Altını hediye etti.
Olmak adına bu Manisa'nın kurtuluşu.
Başkanım, valla bu kurtuluşlardan bahsederken ben de maç toplantısında genelde taktiği antrenmanda anlatırız. Bunlardan bahsederim.
Ampute Milli Futbol Takımı Teknik Direktörü Osman Çakmak ve sporcular da futbolcuların isimlerinin yazılı olduğu ay yıldızlı forma hediye etti.
Evet, programımızın bu haftada sonuna gelmiş bulunuyoruz sevgili seyirciler. Haftanın öne çıkan haberlerini sizlerle paylaştık. Yayında emeği geçen arkadaşlarım adına tüm izleyenlerimize teşekkür ediyor. Haftaya yeniden görüşmek üzere diyorum. Mutlu hafta sonları efendim. Hoşça kalın.